Pertek Belediyesi, kadınların sosyal yaşama katılımlarını arttırmak ve ev ekonomilerine katkı sunmak amacıyla Kadın Emeği Üretim Merkezi'ni hayata geçiriyor.
Üretim yapan kadınlarımız var. Bunları evlerinde satan kadınlarımız var. Kadınlarımıza yeni bir alan oluşturacağız. Kadın Emeği Üretim Merkezi şeklinde bir projemiz var.
Pertek Belediye Başkanı Ruhan Alan, içerisinde atölyelerin, restoranların ve otel odalarının bulunacağı Kadın Emeği Üretim Merkezi ile hem ilçe hem de kadınların ev ekonomilerine katkı sunulacağını söyledi.
Dört tane atölyemiz var. Ayrı bu atölyelerde kendi üretimlerini yapacaklar. Ürettikleri ürünleri satacaklar. Ayrıyeten e, dört tane bir artı bir e, otel odası şeklinde odalarımız bulunmakta. Oraları kiralayacaklar. Oraların gelirlerini dışarıdaki kendilerini ikamet etmek için kullanacaklar. Restoran var, mutfak var. İnsanlar gidip orada kahvaltı yapabilecek, akşam yemeklerini, öğlen yemeklerini yiyebilecekler. Kısacası kadınlarımızın ilçemizde e, hayatta kalmalarını destekleyici projelerin başında bu geliyor. Yakın süreçte bunu da ihale aşamasına sunacağız.
Pertek Belediye Başkanı Ruhan Alan, ilçede kültür ve sanat faaliyetlerinin artmasına yönelik amfiteyatro yapımı için de Ocak ayında ihaleye çıkacaklarını söyledi.
PERTEK'te açık hava süreçleri, yani açık hava amfitiyatrosu yapacağız burada. Yani tiyatroların sağlıklı bir şekilde sergilenmesi için, panellerin sağlıklı bir şekilde oluşturulması için, ayrıyeten konserlerin sağlıklı bir şekilde verilmesi için bir alanımız yok. Bununla ilgili de e, görsellerimiz de var zaten. E, onları da sizlerle paylaşıyoruz. Paylaştık diye biliyorum. Bir amfiteyatro çalışmamız var. Ocak ayında ihalesi olacak. Aslında bu daha geri tarihte, yani önceki tarihte olacak bir imar probleminden dolayı olamadı. Ocak ayında bunun ihalesini başlatacağız. Umut ediyorum ki böyle Mayıs-Haziran ayında ilçemizde ve ilimizde ilk olacak bu amfiteyatro. Ee, orada da insanlar sosyal yaşamına katkı sağlayacak programlarla karşılaşacaklar ondan sonra PERTEK'te.